Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde akli dengesi yerinde olmadığı iddia edilen bir vatandaş sokaktan topladığı çöpleri evinde biriktirdi. Mahalle sakinlerinin şikayeti üzerine eve gelen ekipler gördükleri manzara karşısında şok olurken temizlenen evden bir römork dolusu çöp çıktı. Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet eden emekli orman muhafaza memuru Baki G, iddiaya göre geçirdiği rahatsızlıktan dolayı sokaktan çöp toplama alışkanlığı edindi. Baki G eline geçirdiği çöpü evinde biriktirdi. Havaların ısınmasıyla birlikte müstakil evden kötü kokular geldiği yönünde mahalle sakinlerinden yoğun şikayetler alan Düziçi Belediyesi inceleme yapmak üzere adrese zabıta ekipleri gönderdi. Eve girdiklerinde gördükleri manzara karşısında gözlerine inanamayan ekipler Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden destek istedi. Evin her odasında biriken çöpleri evden çıkartan ekipler şahsın alışkanlığından dolayı evin kısa sürede çöple dolacağını ifade ettiler. Evde biriken çöplerin temizlendikten sonra evin yıkanıp dezenfekte edildiğini söyleyen Düziçi Belediyesi Zabıta Müdürü Ömer Saygılı şöyle konuştu.
Cumhuriyet Mahallesi'nde e, yoğun şikayet altında bulunan bir adrese geldik. Burada adreste oturan e, vatandaşın eski orman muhafaza memuru, emekli memur olduğu anlaşıldı. E, sonradan geçirmiş olduğu bir hastalıktan dolayı aklı dengesini kaybetti ve etraftaki çöpleri toplayarak evine getirdiğini tespit ettik. Komşuların da e, belediyemize vermiş olduğu müracaatlar değerlendirilerek belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından ortaklaşa bir e, faaliyet düzenleyerek şu an evi boşaltmaktayız. E, yaklaşık üç yılda üç yıllık bir mevzu. Her yıl bir defa boşaltmak zorunda kaldık. Bu evimizin üçüncü boşaltışımız.
Daha önce de ihbar geldi bunun üzerine.
Daha önce defalarca ihbar geldi ve belediyemiz bu ihbarları değerlendirerek e, burada yaşayan vatandaşlara yardımcı oldu. E, devamlı boşalttık ama vatandaş devamlı geldi doldurdu. Ki bu son olmayacak. Bundan sonra da yine şahıs hayatta e, akli dengesi yerinde değil.
Şahıs şu anda hayatta.
Sabahleyin çıkıyor, akşam evine geliyor.
Evet.
Gelirken de e, biriktirmiş olduğu çöpleri getirerek evine stok etmekte.
Evet.
Bu da e, gerek gıda maddesi olsun, gerek başka maddeler olsun yoğun bir koku yaptığı için komşular bayağı bir rahatsızlık olmuş, rahatsız etmekteler. Dolayısıyla rahatsız olan komşular da belediyemize müracaat ederek rahatsızlıklarını beyan ediyorlar. Biz de gelip e, bu müracaatları değerlendirerek evi temizliyoruz. Temizledikten sonra dezenfektesini yapıyoruz, yıkıyoruz. Aynı zamanda ilaçlayarak tekrar gidiyoruz.
Evet.